Garson insanı rezil de eder, vezir de eder. Ben bunun vezir kısmındaydım. İşte ergenlik dönemimiz. 18 yaşındayım. O zamanlar pastaneler var. İşte gençlerin takıldığı. Öyle birhane falan yok. İşte Karşıyaka'da 06 pastanesi vardı. Ufuk pastanesi vardı. Şenay pastanesi vardı. Buralara takılıyorduk. Ondan sonra o dönemde işte girersin, piyasa derler. İşte içeriye bakarsın, böyle gezinirsin. İşte kesişeceğin kız varsa oturursun. Karşıdan kesiyor. Bir şey yaptığın yok ha. Ne kadar saçma sapan. Öyleydi ortamlar. Biz de Şenay Pastanesi'ne takılırdık. Ondan sonra bütün gün oturuyorsun. Bütün gün öğlen. Öğlenden itibaren oturuyorsun. Hiçbir şey yapmadan. Muhabbet öyle. Hatta bunalım diye dedik senaryo yazalım. Yani bir şey yaptığın yok ki. Pastanede oturuyorsun bütün gün. İşte kızlar geliyor falan filan. Bir halt olduğu yok. Kapının önünde bir ara meşhurdu. Bonfrit. Daha önce sahildeydi onlar. Sonra belediyeler epey para kazandılar yalnız ilk çıktığında. Bonfrit. Sanki evde kızartılmış patates olmuyormuş gibi. Millet onu çerez gibi sahilde alırdı. Patladı yani bir ara. Manyak para. Patates ya ne olacak? Patatesin 50 kuruş kilosu. Ondan sonra ne para kazandılar? Zeynel'di. O geldi tezgahı Şenay'ın karşısına kaldırıma koydu oraya. Habire tanınıyor da. Millet alıyor da. Biz tabii kopukuz. Yani benim günlük harçlığım 50 lira. 50 liraya bir tane bira alınıyor. Sonra açız tabii akşama kadar bir şey yemiyorsun. Ondan sonra bunu lafa tutardık. Tepsiden habire patates kızartması yerdik. Neyse bu garson olayı, bir tane garson geldi. Biraz tipi bozuk. İşte genç herkes, müşteriler genç olduğu için bunu hakir görüyorlardı davranışlarından falan. Şenay Pastanesi'nin masaları alçaktı. Alçak masa olduğu zaman servis yaparken sıkıntı yok da boşları toplarken çok sıkıntı oluyor garson için. Yani çünkü masalar 8-10 kişilik, bitişik. İnsanlar oturdu mu yani oradan boşu almak çok zor. Hep şey yaparlardı, mahsus uzağa bırakırlardı boşları uğraşsın diye. Ben de yardımcı olurdum yani verirdim. Sonra bana bu işte ben yardımcı oluyorum diye öyle bir arkadaşlık doğdu. Bira getir işte benim çapım o zaman 50 lira. Bir bira içecek kadar param var yani o kadar. Evden aldığım harçlık. Tutardı bana bira getirirdi, başkasına yazardı. Ondan sonra akşam ben kafamı iyi çıkardım. Hesap 50 lira gelirdi. Ondan sonra bu palet restoran vardı. Lükstü o gün için. Piyanist, şantör vardı. Bayağı lükstü o günün koşullarında. Ondan sonra oraya takılırdık. Hafta sonları orada çay olurdu. İşte gençler gelirdi oraya. Herkese açık. İçki, tabii içki içiliyor yani şey yok. İçki satışı serbest. Oradan garsonlarla tanıştık. Sonra işte Akasyalar'da nargile içerdim. Nargile ucuzdu. Nargilede sıkıntı yok. Orada çay bahçesi vardı. Yazın açılırdı. Oradan nargile içerdim. Oradan garsonlar falan. Sonra ben bu işte minibüsçülük yaparken hep birinci kordondadır restoranlar. Tabii onlar sabah işe giderken artık o piyasayı ben garson restoranlara gidiyordum tabii. Barlara, restoranlara eğlenmeye gidiyordum. Öyle para harcama değil de ama işte cebindeki paraya göre oyalanıyorsun yani. Mümkün mertebe fazla zaman geçiriyorsun. Burada da işte servis yapan garsonlarla yüz Yani yüz yüze geliyorsun, komilerle yüz yüze geliyorsun. Ondan sonra yani bir göz aşinalığı var. Paletin hem İzmir'deki hem Karşıyaka'daki bütün kadrosunu biliyorum. Yaklaşık yani 40-50 kişilik kadro var. Sonra İzmir'deki palette, Karşıyaka'daki palette benim ortaokuldan arkadaşım muhasebesini tutuyordu. İsmail Nihat Avcı. Ondan sonra o tabii benim simamı unutmamış. Ben unuttum da ciddi bir çocuktu. Sonra hop arkadaşlık tazeledik. Dedi İzmir'e dedi işte şube açıyoruz dedi. Ondan almıştım ilk. Sonra bana ayarladı o İzmir'de şoförlerin eve dağıtılma işini. Taksiyle güzel para. Yani bir süre onunla takıldım. Tabii böyle Karşıyaka İzmir 40-50 tane direkt garson ve komiden bir arkadaşlık durumu oluyor. Bunlar kimisi giriyor çıkıyor bilmem ne oluyor falan. Birinci kordonda zaten hep garsonların, komilerin çalıştığı yer. Zaten elbiselerinden de belli. Ben minibüste garsondan ve minibüste çalıştım Konak Karşıyaka arası. Garsondan ve komiden para almazdım. Yani restoranda çalışanlardan hiç para almazdım. Hiç. Parası geçmez. Onlar biliyorlar. Arkadaş, bunların sayesinde ben bu garson ve komi, aşçı, hepsinden Allah razı olsun. Onların sayesinde çok güzel bir yaşam sürdüm yani İzmir'de 37 yaşına kadar. Ondan sonra çünkü gittiğin yerde o arkadaşlardan biri çalışıyorsa habire masaya bir şeyler taşıyor. Sürekli olarak bir şeyler getiriyor masaya. Ondan sonra bunun ben bilinci içerisindeyim. Yani bana hani garson başta söyledim ya garson insanı hem rezil eder hem vezir eder diye. Ben bunun vezirlik kısmından hissemi aldım. Ondan sonra birkaç tane durum var. Bostanlı'da işte bu balıkçı barınağın orada bir restoran vardı. Gittim. Sürekli gidiyorum oraya. <laughs> Neyse o kısmına söylemeyeyim. İki kızla gittim. Normalde verdiğim hesap 2, 3 kişi gidiyorum genellikle, iki kızla takılıyor. İşte verdiğim hesap 5000 lira. Bahşişiyle birlikte. İşte 200-300 lira bahşiş veriyorsun. Güzel para da olsun yani şey. Ondan sonra gittim. Oranın sahibi sana dedi çupra yapayım dedi. Ondan sonra dedi tereyağda kaşar peynirli mantarlı. Hiç ben şey yememiştim. Kocaman böyle bir tane balık. Ondan sonra yarısı bütün değil yalnız. Yarısını şey yapmışlar. Dedim bu ne kadar? Çünkü yani Türkiye'de balık ve şarap pazarlığa tabidir. Bütün menülerde yazar. Bilmiyorum şimdiki durumu da. Benim hep anlattıklarım 25 sene öncesi. Bütün anlattıklarım benim 25 sene önceden, en az 25 sene öncesinden bahsediyorum. Yazardı eskiden menülerde. Rakının fiyatı bellidir ama şarap çünkü onun yani yıl durumuna göre kaktırırlar yani. Onun için şarap ve balık pazarlığa tabidir diyor. Önceden konuşacaksın onu. Biliyorum ben bunu. Her zaman balık yiyoruz da söylüyor fiyatını mesela. Diyor 1000 lira yazdım diyor. 1500 lira yazacağım diyor. Ondan sonra ya dedi yaparız bir şey dedi sahibi. Ondan sonra ya ben dedim ya yaparız bir şey dedi. Ondan sonra tanıyorum da sahibini. Her zaman gittiğim için. Ondan sonra hakikaten çok güzel yapmışlar şeyi. O balığı. Ondan sonra suyu ben öyle bir hani çorba şeklinde suyu yani anlatamam lezzetini. Ondan sonra tabii mezeler var. Hep ben 4-5 tane meze söylerim. Çünkü oturuyorsun 3-4 saat oturuyorsun restoranda. Biz mezelerden yiyorduk zaten. Ondan sonra balığın hani gece boyunca bir tarafını yiyebildik. Sonra diğer tarafını çeviriyorsun ama yer kalmadı. 3-4 saat. Neyse gece bitti tabii. Bizim garson bak yıllar sonra bize bakan garson bana Akasyalarda ateş taşıyan komi.
Abi dedi, beni hatırladın mı dedi. Dedim çıkartamadım ya dedi, Akasyalara geliyordun, nargile içiyordun, ben sana ateş getiriyordum dedi. Garson olmuş. Ondan sonra hesap bir geldi. <laughs> Normalde işte 4000, 4500 lira öyle gelir hesap. 6500 lira. Ama hakkı. Yani hesap o şeyin hakkı yani. Gelen masaya o balık böyle ben bir daha balık yani aynı usulde yaptırdım ben kaç kere, alakası yok. O başka bir şeydi yani yediğimiz hani tereyağlı, mantarlı, ondan sonra kaşar peynirli manyak bir şeydi yani ustası yapmış onu, onun aşçısı. Bir daha da hep aynı şeyi denedim başka restoranlarda, yok öyle bir şey. Neyse dedim abicim, dedim ben sordum dedim kaç kere. Ya hallederiz hallederiz dedi. Ben de dedim 4500 lira var. Tamam abi dedi. Ben onu dedi sen ver dedi 4500 lirayı dedi. Ben onu dedi dengeye sokarım dedi. Tabii onu o 4000 liraya ayarladı hesabı. 500 lirasında helal hoş olsun yani ama güzel bir gece geçirdik. Sonra arkadaş, mahalleden arkadaş bu bar konusunda zirveye çıktı. Yani Cumhurbaşkanına falan servis yapan kişi Hilton'da çalışıyordu. Orada işte dış servis müdürüydü. Mesela başka illere de gitse, gelse Cumhurbaşkanı, o zaman Cumhurbaşkanı Demirel'di. Bunlar ekip olarak gidiyorlar servise. Ama servis seremoni gibi. Böyle acayip bir servis şekli var. Onun için onu tercih ediyorlar. O biz işte benim nargile içtiğim yerdeki kişiyle o Cankuş. Yani beraber takılıyorlar hep. Beraber içki içiyorlar daha doğrusu. Ama öyle bir şey. Orada çalışmıştı bir ara o çocuk garsonluk olarak kısa bir süre. Sonra arkadaşlık oluyor. Ama o kişiyle o kahvenin oğluyla benim yıldızım barışmıyor. Yani ben gidiyorum kahvede ama hiç muhatap olmuyoruz. Tesadüf ya. O gün de İzmir Palet'e gittik. İzmir Palet'e gittik. Üçümüz. Nasıl denk geldi ya? Biz oraya beraber gitmedik de nasıl oldu yani? Bir şey oldu. Ama gideceğimiz belli miydi?
Nasıl oldu o iş ya? Hatırlamıyorum şimdi. Oturuyoruz biz. Şeyde kapatmışlar. Kordondaki paleti yani. Orada evlilik merasimi var. Kapatmışlar. Ama bunlar düzenli gelen müşterileri için 3-4 tane masa. Çünkü sürekli gelen müşteri var. Ona hayır diyemezler. Demişler bak tamam kapattınız da burada 3-4 tane bizim müşterimiz gelir. Onlara hayır diyemeyiz diye. Yani sadece bir tarafını paletin tam ondan sonra ayrı tutmuşlar. Hani gönül kırmasın, hani gönül koymasın müşteriler diye. Biz de orada oturduk. Ondan sonra bizden önce gelmiş orada bir aile. Ondan sonra oturuyorlar. Servislerini, siparişlerini vermişler falan. Orada bir iki tane daha aileler var. Biz geldik. Ondan sonra o hoş geldiniz. Ben hepsini tanıyorum. Bütün garsonları tanıyorum. Bu arkadaş içlerinden biri. Orada barmenlik yaptı daha önce. O tamamen içlerinden biri. Onu iç içe. Ondan sonra bize habire bir şeyler geliyor. Mutfaktan habire. Düğünden geliyor. Aslında düğüne yapmışlar. Ondan sonra yandaki masa herif isyan etti. Ya dedi kardeşim dedi. Biz dedi onlardan önce geldik dedi. Ondan sonra neden dedi önce servis buraya yapılmıyor? Dediler onlar bizim çalışma arkadaşımız. Yani beraber çalışıyoruz. İzin günü onların. Onun için yani bu farklılık oradan, yoksa onlar yani normal müşteri değil. Dedi. Tabii adam söylenmeye devam etti. Adam parasıyla yani herif sözünü geçittiremiyor. Sonra kahvenin telvesi boğazıma takıldı. Biz Marmaris'e, dediler Marmaris'e gidelim. Poseidon Oteli'ne. Ondan sonra iyi dedim. Bunlar bir tane 70'lik oradan vodka aldılar. Para mara. Bizim paramız geçmiyor yani. Benim para kullanmıyorum. Hesap gelmiyor. Para kullanmıyorum değil. Tabii ki hazırım hesaba da hesap gelmiyor. Gittiğimiz yerlerde hesap olmuyor.
Çünkü öyle yani sistem öyle. Birbirlerine para ödemiyorlar. Onlar mutfaktan geliyor habire bir şeyler. Akşam gittik garaja. Halkapınar'daydı o zaman garaj. Ondan sonra gittik oraya. En son otobüste Marmaris'e geçtik. Sabahleyin erkenden işte Poseidon Oteli'nde hava ışımıştı. Girdik kumsal kısmından. Yatakhane bizi yönlendirdiler. Oradaki garson. Biz yatakhaneye girdik. Ondan sonra pırıl pırıl. Tabii akşam uyunmadı. Onlar içti. Arkadaşlar, ben içmedim. Arabada yani bir keyiflik durum yok yani. Ben içmedim arabada. Onlar beraber içti yan yana. Ondan sonra tabii garsonlar zaten kimisi daha yatakhanedeydi. Daha gün işte belirli garsonların görevi var. Sabah kahvaltısını açacaklar. Diğerleri de sonra devreye girecek. Ondan sonra tabii hoş geldin diye geliyorlar garsonlar, kalkmışlar. O böyle sanki şey gibi hop bir haber geldi o adamlar çıksın diye. Oranın sahibi görmüş. Otelin sahibi bizim girdiğimizi görmüş. Kim bu yabancılar diye. E diyor onlar diyor çıksınlar dışarıya diyor. Herhalde kamera da vardı tahmin ediyorum. %100 vardır kamera. Ondan sonra sahipleri yabancıydı çünkü. Almandı galiba sahipler. Bunlar çıksın deyince bütün otelin kadrosu işi bırakıyoruz diyor. Sezonun ortası. Onlar diyor bizim diyor İzmir'den çalışma arkadaşlarımız diyor. Biz diyor onları diyor onlar çıkarsa diyor. Ondan sonra biz de diyor işi bırakıyoruz diyor. Ondan yani anında hepsi birden eyleme geçiyor. Nereden bulsunlar sezonun ortasında adamlar gerçekten işi bırakırsa? Kimsenin iş bırakma niyeti yok da ama öyle bir eylem yaptı. Kısa süreli, çok kısa sürdü yani. Sözlü sadece. Ondan tamam tamam diyorlar. Tamam madem arkadaşımız kalsın diye. Ondan sonra o günde Almanya maçı varmış. Vallahi o zamanlar Dünya Kupası mıydı bilmiyorum yani. Avrupa Kupası mıydı? Ben takip etmiyorum. Ondan sonra ben şöyle bir sahilde dolaştım. Rus kızları falan vardı.
Şeyi çok kısa. Hep otelle. Otelin arkasına denk geliyor. Öyle kocaman bir kumsalı yoktu yani. Dardı kumsal. Zaten bir böyle halka açık vaziyette değil. Her otelin arkası kendi kumsalı gibi. Böyle sanki patika yoldan yürüyormuşsun gibi. Yani öyle bir zevk verici bir şey değil. Genellikle Ruslar vardı. Rus kızları vardı. Öğleden oldu. Öğleden sonra oldu. İşte bahçe kısmına, bahçe demeyeyim de açık alana geçtik. Sabah kahvaltısını yaptık yukarıda. Ondan sonra gittik yattık. Ondan sonra dinlendik biraz. Öğleden sonra işte açık alana geçtiğimiz zaman işte maç olayı vardı. Abi baktım bir tane şey, iri yarı komi vardı. Hep şikayet eder. İri yarı olduğu için bir de işte öyle spor ayakkabısı giyilmiyor Palet restoranda. Palet restoranda çalışıyordu. O komiydi. Hep şikayet ederdi. Kösele ayakkabı ayağını yoruyordu. Kilolu böyle uzun boylu olduğu için iri yarı. Buraya müdür olmuş. Ayağını da kırmış. Oturmuş orada. Aa, ondan sonra paletin en son adamıydı yani. Ondan buraya müdür olarak gelince sarıldık marıldık, oturduk. Ya, herifin her şey ayağına geliyor. Yani müdür ya. Ya dedim Kamil <laughs> ne güzel yani şeyin tezgahı ne yapalım ya dedi. İşte kader dedi böyle yaptı dedi. Yani müdür olmak da var kaderde, onu söylüyor. Ayağından bahsetmiyor. Ayağı ne olacak? O idare ediyor oturduk yerden. Ondan sonra da bu şeyle vezirlikle ilgili bana garsonların yaptıklarıyla ilgili ben çok onların kıyamı gördüm. Çoğu yerde de para ödemezdim. Yani ödetmezlerdi. Tamam derdi, hesap geldi, hesap ödendi derdi. Hesap ödendi dediği kendileri yani. Onun için anlatayım dedim bu garsonlarla yani ters düşmemeyi. Çünkü bir şeyi gönderirsin geriye. Yani böyle ondan sonra o sana farklı olarak mikroplu olarak <laughs> sana gelir yani şeyi onu mikrobunla yersin daha sonra onu şey olarak gönderdiğin her ne gönderiyorsan geriye ama içki ama yemek o sana kıyağını yapar yani bu davranışından dolayı. Tabii bir davranış usulü vardır. Yani onu kırmadan, garsonu kırmadan davranıyorsan o ayrı yani. Ama tutup da fırça ataraktan geri gönderiyorsan o sana mikroplu olarak <laughs> iadeyi taahhütte bulunur o garson arkadaşı.